ABD'nin İran'ın nükleer tesislerini vurmasının ardından Orta Doğu'da Pandora'nın kutusu açıldı efendim ve füze savaşları daha da şiddetlendi. Bugünün gündemine ise bir istihbarat damga vurdu. İran'ın hayalet uçakların bombardımanından önce 10 atom bombası gücündeki 400 kilogram uranyumu bir başka yere taşıdığı iddia edildi.
בית חנן.
ABD sığınak katili uçaklarıyla İran'ın nükleer kalbini bombaladı ama aradığını bulamadı. 10 atom bombası gücünde 400 kilogram uranyum kayıp iddiası dünyada büyük korku yarattı. Amerikan Başkanı Donald Trump 2 hafta içinde karar vereceğim deyip ters köşe yapmış, 48 saat sonra gece yarısı çekici operasyonuyla İran'ın Fordo başta olmak üzere tüm nükleer tesislerine saldırmıştı.
Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated.
İran'ın önemli nükleer zenginleştirme tesisleri tamamen yok edildi.
37 saatlik görevin ardından B-2 hayalet uçaklar üslerine geri dönerken bugün vurulan hedeflerin görüntüleri yayınlandı. Aynı dakikalarda Netanyahu ağlama duvarında Trump için dualar etti. Sonrasında korkunç bir iddia ortaya attı.
It's an important component of the nuclear program.
İran'ın 400 kilogram %60 zenginleştirilmiş uranyumunun nerede olduğuna dair ilginç istihbarata sahibiz.
It's not the sole component. It's not a sufficient component, but it is an important component.
İstihbarata göre İran, ABD saldırısından önce Fordo nükleer tesisindeki 10 atom bombası gücünde 400 kilogram %60 zenginleştirilmiş uranyumu başka bir yere taşımıştı. İsrail Başbakanı detay paylaşamayacağını söylerken ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio, uranyum stoğunun büyük bir kısmının İsfahan'da olduğunu düşündüklerini aktardı.
You'll excuse me if I don't share with you.
İran'ın bölgedeki ABD üsleri meşru hedeftir açıklamasının ardından Washington'da güvenliği en üst seviyeye çıkardı. Türkiye'deki İncirlik Hava Üssü ve Kürecik Radar Üssü'nde de tehlike uyarısı yapıldı. Savaşın 11. gününde Tel Aviv-Tahran hattındaki karşılıklı saldırılar durmadı. İran, İsrail'e yeni bir saldırı dalgası başlattı.
Bu kez İsrail'in stratejik üretim tesisi hedef alındı. Demir kubbeyi aşan füze kapıyı, duvarı tarumar etti. Moloz parçaları da çevreye saçıldı.
Aşdod kentinin vurulduğu anlar kameraya böyle yansıdı.
בית חנן, בית עובד, לא נראה לי אצלכם.
İsrail casusu olmakta suçlanan bir adam da idam edildi.
Tel Aviv ordusuysa ABD'nin ardından bir kez daha Fordo nükleer tesisini hedef aldı. Tahran'ın kuzeyindeki Evin hapishanesiyle Kirmanşah'taki Devrim Muhafızları Ordusu'na ait bir üs de bombalandı. Şehit Behişti Üniversitesi ile Kızılay binası da hedef oldu. Tahran'da elektrik kesintileri yaşandı. Çatışmalar sürerken İran'ın devrik lideri Pehlevi'nin oğlundan gelen birlik olup rejimi yıkın çağrısı İran'da protesto edildi.